Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte video çekiyorum. Arkadaşlar hemen boş yapmadan bugün ne oynayacağımızı gösteriyorum arkadaşlar. Bugün bugün Brawl Stars oynuyoruz. Evet arkadaşlar, Brawl Stars. Arkadaşlar kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Like like atıp abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Ve bildirimleri açmayı unutmayın. Güncelleme ve eventleri gösteriyorum arkadaşlar. Arkadaşlar bu benim hesabım. Y H bot botrab Y H yan hesabım arkadaşlar. Şimdi hemen oynayalım arkadaşlar. Hmm. Evet arkadaşlar, oynayacağız şimdi, oynuyoruz. B B B. Arkadaşlar kurstan geldim ve çok terledim. Ölüyorum şu an. Terden ölüyorum arkadaşlar. Terden. Ama terden arkadaş. Öl lan. Öl lan Shelly. Shelly gışı gıcı. O El Primo hadi gel hadi. Hadi hadi. El Primo'yu dövdük arkadaşlar. Bakın şimdi arkadaşlar. Arkadaşlar Shelly'nin üstüne atladım. Kaç lan, Allahu Ekber. Arkadaşlar attı lan, zehir attı, öldüm. Öldüm öldüm. Allahu Ekber. Arkadaşlar çok gaza geldim. Neden atladım kafasına hepsini. Arkadaşlar like atıp abone olmayı unutmayın. Dı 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 dı. Oha. Şansa bak. Arkadaşlar öldürdük ve kazandık. Öldürdük ve kazandık mı? <laughs> Ee, şeye bak. Öldürdük ve kazandık. Bu yeni yer geldi. Çok şaşırdım arkadaşlar. Bakın böyle. Çok saçma. Arkadaşlar yan hesabımı geliştireceğim. Asıl hesabı göstereyim çünkü. Neyse. Boş verin arkadaşlar. Aa, bu ne? Ee, El Primo gel lan buraya. Tırık. Gel lan buraya. Öldüreceğim şimdi seni. Babaannene söyleyeceğim seni. Gel lan buraya. Pis El Primo. Ha, orada ölürsün işte. Ölmüyor. Öldü. Arkadaşlar yarım saatten önce öldü. Salak.
Öldürdüm arkadaşlar. İyi adam öldü. Poco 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 gel lan buraya, öldüreceğim seni. Aşk. Aşk mı? Her tarafı ben kırdım arkadaşlar. Yoksa beni babaanneme, ba babaanneme şikayet edecek. <laughs> Allahu Ekber. Koç ulan koç. Koç lan. Arkadaşlar Shelly'nin babaannesine söyleyeceğim şimdi. Babaannen ellerini öpsün. Öpsün. Haşku. Arkadaş haşku diye vurdum lan. Haşku diye. Arkadaşlar bu video biraz kısa olabilir. Haşku diye vurmakta ya. Hadi bakalım ne çıkacak, çok merak. Hiçbir şey. <laughs> Tahmin ettim ama. Bu elmas severiz. Arkadaşlar burada güncelleme göstereyim. Bakın Shelly, bir sürü Shelly kaynıyor. Arkadaşlar dü dükkan Shelly kaynıyor gördüğünüz gibi. Az önce gördüğünüz Shelly kaynıyor. Kebabı kaynıyor. Kebabı, kebabı. Kebabı kaynıyor, kebabı. El Primo. El Primo is here. Hadi arkadaşlar, yenebilir miyim, yenemez miyim? Hadi arkadaşlar abone olup like atmayı unutmayın. Kaç defa söyledim lan bunu. Showtime. Oğlum Poco Poco, Poco ile uğraşmayacağım. Direkt dalacağım adamlara ama. Allah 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 dedi genç Osman. Uf, Allah Allah, dal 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 dal. F B I dü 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 dü. F B I open up. Adam, adama bak ya, ölmedi. Lan Trek. Trek. Nerede? Şimdi öldürdüm lan seni. Arkadaşlar bakın şimdi nasıl alacağım, gelsin. Oradan ananın ananı. F B I open up. Di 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 di. F B I open up. Di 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 di.
Allah öleceğim şimdi. Arkadaşlar F B I gibi dalıyorum ya. Gel lan buraya. Arkadaşlar düşük kupalarda olduğumuz için yeniyorum. F B I open up. Adamın kafasını yine F B I diye daldım. Ben F B I açın kapıyı. Arkadaşlar eğer kapınızı F B I gel gelseydi ilk ne yapacağınız şey neydi? Bunu yorumlara yazmayı unutmayın arkadaşlar. Oha video altı dakika olmuş. sekizinci dakikada bitiririm bu videoyu. Bu fazla yapamam. Sonra YouTube abi onu <gasps> yük. Beleş. Beleş yük arkadaşlar. Hemen alalım. Beleş yük. Oh oh oh. Nam nam nam, çok güzelmiş ya. Arkadaşlar El Primo diyor ki yeter o kadar doydum ben daha yemek yemeyeceğim diyor. Bakın arkadaşlar. Neden yemek yemiyorsun? Anneanne yeter lan. Allah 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 Allah. El Primo yavaş El Primo. El Primo öleceğiz. El Primo. Tamam abi öleceğiz bak. Abi yükümü çaldı. Abi öleceğiz. Nereye atlıyorsun El Primo? El Primo öleceksin şimdi kaç. Özür dileyim abi. Arkadaşlar ondan sek... Evet arkadaşlar like atıp abone olmayı unutmayın. Oley. Arkadaşlar El Primo bile cevap veriyor ya. Hadi arkadaşlar El Primo'nun dediğini yapın. Like atıp abone olmayı unutmayın. Yoksa sizin kapınıza gelirim. Arkadaşlar karakter çıkmadı. Ee, öldüm. Hemen geliştirelim. Arkadaşlar Colt. Daha yeni aldık. Arkadaşlar Colt çıkarttık. Ar- arkadaşlar Colt çıkart. Evet arkadaşlar bugünkü videomuz bu kadardı. Görüşürüz.